Şimdi Türkiye'de P T T var biliyorsunuz. Burada da Royal Mail var arkadaşlar. Tam beş yüz senelik bir kuruluş. sekizinci Henry tarafından bin beş yüzlerde kuruldu. Yani uluslararası bir dağıtım şeyi. Mesela ben tüm alışverişlerimin yüzde doksanı Royal Mail yapıyor ve çok da güzel iş yapıyor. Mesela geliyor eve, evde yoksa bir kağıt bırakıyor. Sana en yakın bir yere bırakıyor. Mesela gidiyorsun sonra oradan alıyorsun. Çok güzel. İşlerini çok düzgün yapıyorlar. Arkadaşlar bu beş yüz senelik kuruluş dün satıldı. Tam üç nokta altı milyar pounds. Ama işin ilginci ilk kez bir yabancıya satıldı. Çek Cumhuriyeti'nden bir tane adama satıldı. Satın alan kişi aslında İngiltere yabancı değil. Mesela Sainsbury'nin yüzde onunu, West Ham Futbol Kulübü'nün yüzde yirmi yedisi falan ona ait. Ama ilk kez bir yabancıya satıldı arkadaşlar. Bu Royal Mail'de çalışan bize paket getiren arkadaşla bugün konuştum. Nasıl, iyi mi kötü mü dedi. Valla bizim için fark etmez. Eğer kötüyse dedi zaten toplu greve gidiyoruz dedi. Bir şekilde hallediyoruz. Ama satışta da şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani bu satın alan adam mesela bir değişiklik yapmak isterse, bir şey yapmak isterse ilk önce izin alması gerekiyor buranın devletinden. Yani öyle kafasına göre bir şey yapamıyor. Değişiklik falan yapamıyor.